Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar yine İzmir'den gelen bir define işaretini çözeceğiz. Arkadaşlar bu bir sağ el. Bakın şunlar bu orta parmak. Bu sağ el işaret parmağı. Bu da sağ el baş parmak. Yani şöyle. Yani sağ el şu şekilde duruyor. Videoma bakın arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. El demek para demek. Kaya çok büyük, çok büyük para anlamına gelir arkadaşlar. Bakın bu aynı zamanda arkadaşlar şu şöyle burası göz olan, bu gaga olan, bu da kafası olan bir kargaya benzetmişler. Yani bir karga diyebiliriz. Bakın şöyle şu sağ kanat, şu taraf. Sol kanat kırık arkadaşlar. Bakın kanatın ucu yok. Şu göğsü kuşun. Yani bu bir karga. Demek ki karga işareti arkadaşlar para işaretiymiş. Buradan da onu anlıyoruz. Arkadaşlar bu en az 15 metre yüksekliğinde bir işaret. Yani bunun hazinesi bir kamyon altına eşdeğer bir hazine. Tabi etrafa saklanmış gizli gizli şeyleri var. Gizli gizli yön veren yerleri var. Mesela şöyle yaklaştıralım. Bakın yani bu bir tane işaret var. Değişik yönlere bakıyor. Bakın burada gizli bir göz var. 3 tane göz var. Bazen bu iki göz kaş olabilir. Bazen bu ikisi bir yüz olabiliyor. Yani burada gizli gözler, gizli yüzler çok. Bakın görüyor musunuz? Gözler bu. Bakın iki tane yüz var yan yana. Evet. Peki olay şu arkadaşlar. Şu bileği ölçüyoruz. Burada baş parmak aynı zamanda elin bileği olmuş. Bakın şuradaki gözlerin karşıya, direkt karşıya bakan 4 tane göz var. Şunu ölçüp 7 ile çarpalım. Bir adım ortalama 70 santimdir. Ve bu gözlerin baktığı yöne doğru önce bunun üstüne çıkıp bakın ve oraya doğru gidin ve orada alan tarama, define çubuğunu çalıştırın. Şimdi bu karga da bir yere bakıyor. Şimdi bu karganın gözleri de bir yere bakıyor. Böyle bu tarafta karşı tarafa bir yere bakıyor. Tabi bu 360 derece bunda bakan yüzler var arkadaşlar. Yani bölgede milyonlarca define var anlamına geliyor. Süper bir bölge. Yine İzmir'den geldi. İzmir'e sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bas.
Arkadaşlar bakın. Burada duvar hareketi yapıyor. Bakın. Sonra açıyor. Gidiyorum. Sonra yol bitiminde tekrar duvar hareketi yapıyor. Bakın tekrar. Çünkü burası yumuşak toprak. Burası yumuşak toprak. Burası sert toprak. Yol. Yumuşak toprak ve sert toprağın birleştiği yerde bu şekilde bir yukarı doğru dik ısı yayar. Çubuk da o ısıya çarpınca duvar hareketi yapar. Burada bizi yanıltır çünkü yumuşak topraktan sert toprağa geçiyorsun. Onun için bu sahte oda duvarı hareketi de yapıyor. Bakın sanki burada bir oda varmış gibi bakın duvar yapıyor. Oysa ki burada bir oda yok, duvar da yok. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Yani sahte oda, sahte duvar nasıl anlayabiliriz? Burada duruyoruz. Tam duvar olan yerde. Tam duvar olan yerde duruyoruz. Şöyle tam karşıdan geçiyor. Öyle dursam ben böyle geleyim daha iyi. Şimdi geldik. Burada duvar yaptı. Ayağımızın altını oynatmıyoruz. Sonra geliyorum. Daha ikinci adımda duvar yapıyor. Bakın tekrar geliyorum. Bakın burada bir sahte bir oda olduğu belli. Bakın burayla bura arasını ölçtüğünüz zaman zaten burayla yer arasındaki mesafe aynı. Yani burada oda duvarı yok. Sahte. Yumuşak toprakla sert toprağın birleştiği yer. İşte yollarda bunu yapar, patika yollarda bunu yapar. Bakın. Gördünüz mü? Yola girdiğim anda açılıyor. Böyle geriye geliyor. Şimdi bu aynı zamanda bir derinlik alma hareketidir arkadaşlar. Aynı zamanda derinlik alma hareketidir. Şimdi derinliği alıyoruz. Bakın duvar yaptı. Derinliği alıyorum şimdi. Geldim. Hemen geri duvar oldu. Tekrar geliyorum. Sağlamasını yapıyorum. Duvar oldu. Bu kadar fark var. Zaten burayla burayı düştüğümüz zaman 1 metre sıfır kalıyor. Yani burada arkadaşlar duvar yok. Sadece yumuşak topraktan sert toprağın arasında bir ısı var. Isıya çarptığı anda duvar yapıyor. Sahte duvar. Sahte olduğunda nasıl anlıyoruz? Benim yaptığım gibi derinlik alma hareketiyle gerçek duvarla sahte duvarı ayırt ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Biz o altını kazacağız. Bekleyin. İşimiz daha sonra.
Tamam da ben size dedim ya bak. 1, 2, 3. Şuraya kadar kazılacak.
Bir kat kat kum çıkıyor içinden.
Derinlik alma hareketini göstereceğim. Metre ile derinlik alma hareketini göstereceğim arkadaşlar. Bir de ayrı bir derinlik alma hareketi var. O da geri adım giderek derinlik alma hareketi var. İkisini göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar metre ile plastik ya da metal metrede olur. Fark etmez. Metal olmasına gerek yok. Şimdi derinliği nasıl alacağız? Arkadaşlar örneğin bir define geldi, çarpı yaptı. Bakın çarpı değerli hareketi. Yani X hareketi, değerli hareketi, çarpı hareketi aynıdır. Şimdi tam arkadaşlar tam çarpı yapan yerin altında metrenin ucunu koyuyoruz. Tam çarpı yapan yerin metrenin altında arkadaşlar tam çarpı yapan yerin altına metreyi dayıyoruz. 5 metre 10 metre böyle metreyi çekin. Bakın tam çarpı yapan yerin altında. Şimdi bunun anlamı ne biliyor musunuz? Buradaki metal gazı, definenin gazı buna kaç metre derinlikteyse buna doğru ısı verdi. Derinliği kadar buna ısı verdi. Hani şırıngaya böyle kanı çekiyorsunuz ya. Aynı onun gibi. Şimdi bunun derinliği buna komple ısı verdi. Elektrik akımı gibi bir şey verdi. Şimdi geldik. Bakın çubuk çarpı yaptı. Sonra bir adım atıyorum. Yarım adım açıyor. Bakın yarım adım atıyorum. Açıyor. Boşluk. Şimdi sonra metre boyunca çarpı yaparak gider. Derinlik boyunca çarpı yaparak gider. Çarpı nerede bozulursa derinlik oraya kadardır. Evet şimdi çarpı bozulana kadar gidiyoruz. Evet çarpı burada bozuldu. Bakın tam burada bozuldu. Tam burada bozuldu. Kaç santim? Arkadaşlar 80-90 santim. Yani derinlik 80-90 santim verdi. Doğru mu? Şimdi ben bu çubukları tutarken, bu çubukları böyle tutarken bu elimle yerin arası kaç santim? Şöyle. Şöyle. Elimle kaç santim arkadaşlar? Bakın ortalama şöyle değil mi? Şuradan getirelim. Şuradan.
Bakın kaç santim? 90 santim. 90 santim derinliktedir. 90 santim düşüyorum ben. Kaç metre çıkarsa çıksın 90 santim düşeceğim. 5 metre ise 4 metre. Evet, derinliği net veriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, bu metre ile alma yöntemi. Bir de arkadaşlar geri adım giderek alma yöntemi var. Şimdi geldik. Çarpı yaptı. Bakın burada önemli olan sır şudur. Çarpı yaparken son adımı atıyoruz. Bakın son adım attık. Çarpı ile birlikte son adım attık. Ayağımızın altı oynamayacak. Yani dizin oynayabilir ama ayak altı oynamayacak. Ayak altı oynarsa derinlik bozulur. Evet, geldik şimdi. Çarpıyı yaptı. Şimdi normal adımla, hızlı olmayacak şekilde ama durmayacak şekilde, durmadan geri gidiyorum ta ki çarpı yapana kadar. Evet, şu bir. Bakın yarım adımda çarpı yaptı. Yani buradan buraya kadar 90 santim düşersem derinlik kalmıyor. Aşağıda define yoksa derinlik vermez. Yani diyelim ki aşağıda define yok, bizi 3-4 adım 5 adım götürmez. Aşağıda define yoksa tek adımda işi bitirir. Tek adım. Tek adımda çarpı çarpı. 90 santimli düştüğüm zaman derinlik kalmıyor. Bunu kayanın önünde de yaparsınız. Kayanın içinde define varsa büyük bir kaya düşünün. 2 metre, 10 metre. Kayanın üst taraflarında da define varsa bunu kayaya dayayarak kendinizi yapabilirsiniz. Oda içinde yapabilirsiniz. Tünel içinde yapabilirsiniz. Yani diyelim ki arkadaşlar, diyelim ki şu oda duvarı, mezar odası bu tünel. Şurada define var. Ona doğru yaklaşırım. Çarpı yapacaktır. Geri doğru giderim. Kaç metre derinlikte olduğunu anlarım. Yani bunu mezar odasının duvarında da deneyin. Tünelin duvarında da deneyin. Kasa hareketinin duvarında da deneyin. Biliyorsunuz ki duvar hareketi şudur. Çarpı hareketi, değerli hareketi bu. Duvar hareketi bu. Şimdi duvar hareketini yaptığı yere aynı şekilde gelirim. Duvar yapar. Tekrar duvar hareketi yapana kadar geri giderim. Tekrar duvar hareketi yapana kadar geri giderim. Ve 90 santim düşerim. Kalan mesafe definenin derinliğidir. Kalan mesafe duvar hareketinin derinliğidir. Duvarı dipten alır. Yani tavandan almaz. Siz yukarıdan odanın, tünelin derinliğini alıyorsanız şu tavan kısmından almaz. Taban kısmından alır. Yani odanın taban kısmından alır siz yukarıdaysanız. Tabanın dibinden alır. Şimdi tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Geldik. Bakın çarpı yaptı ve ayağımı oynatmıyorum artık. Ayak altımı oynatmıyorum. Tekrar çarpı yapana kadar yavaş tempoda gidiyorum. Bakın çubuk çarpı yaptı ya, onun ayarını bulmaya çalışıyorum. Aa, burada yaptı.
Yani buradan burası 90 santimse 90 santim düştüğüm zaman derinlik kalmıyor. Ay yarım metrede kalsa, 30 santimde boşluk kalsaydı orayı kazardım. Şimdi bunu kayanın üstünde de deneyin. Kayanın kenarında da deneyin. Eğer kayanın mesela arkadaşlar bu bir kaya ya, mesela bu bir kaya. Eğer bunun içinde metal varsa neresinde olursa olsun, altında, üstünde, içinde bana derinlik verir. Ne yaparım? Kayaya doğru yaklaşıyorum. Kaya çarpı yaptığı anda geri giderim derinlik almak için. Bakın, gördünüz mü? Çekyatın içindeki boşluğu verdi. Bana derinlik vermedi. Bakın çekyatın içindeki hava boşluğuna bakın çarpı yapıyor. Geri gidiyorum derinlik almak için. Bakın hemen bana derinlik vermedi. Ama şimdi bakın bu burada olsaydı, şimdi bakın nasıl derinlik verecek şimdi bana. Bakın geldim, çarpı yaptı. Geri gidiyorum bakın. Bakın kapanmadı. Kapanmadı. Gördünüz mü? Gördünüz mü şimdi farkı arkadaşlar? Bakın. Bakın. Buradan 90 santim düşersen buraya gelir. Bu kadar mesafe kalıyor. Demek ki burada define var. Şu kadar da mesafe kalsa, bu kadar da mesafe kalsa derinlik var, define var demektir. Bunu asla unutmayın. Bunları ben 20 yıl boyunca deneme yanılma yöntemiyle bunları öğrendim, keşfettim ve isim koyup size öğretiyorum. Arkadaşlar YouTube Define Kralı kanalına gelin, abone olun. Beni seviyorsanız oradaki videolarımı izleyin. Oradaki videolarımı izlemeniz benim için çok önemli. İkinci bir husus, alan tarama 8 hareketi yazın. Oradaki define çubuğunun 8 hareketini öğrenin. Define bulmak çok basittir. Önemli olan doğru hareketlerle bunu yapmaktır ve doğru aletlerle bunu yapmaktır. Define için çift alan tarama şart. Bakın çift alan tarama. Tekli değil, çift alan tarama. Bu simetrik ölçülerdedir. Bakın şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bu 44,5 santim uzunluğunda, 5 milim kalınlığında. Ama ben buradan başladım ta buraya kadar tornada incelttim. Neden? Çünkü bir küpeye, bir tek paraya, bir küp altına da dönmesi lazım. Onun için bunun ağırlığı simetrik olması lazım. Bu pas tutmaz, paslanmaz. 316 kromdan, 316 kromdan bu. Saf krom yani. Şu kısmı. Şu 304 krom. Bu 316 kromdan.
En iyi define çubuğu arkadaşlar saf altındır. Ondan sonra gümüştür. Ondan sonra platindir. Ama bunlar pahalı olduğu için krom yapıyorum. Bakır ve pirinç kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum. Hamur gibi malzemeler oksit yapıyor. Suya, kayayı çok seviyor. Ne kadar da su doğal kaya elemesi için mineral eleyici buraya koysam da baş edemedim. En güzeli bu. Sakız gibi değil yani. Bakır ve pirinç sakız gibi. Kararma yapıyor. Kararma yaptıkça suya doğal kaya daha fazla gidiyor. Üstelik bir tane kayanın, bir kaya parçasının içinde bakır var. Pirinç de 8 maddenin birleşmesiyle yapılıyor. O kayanın içindeki malzeme komple onda var. Ama krom her yerde bulamazsın. Aslında en iyi çubuk şu kısmı saf platin olsa ama ona da güç yetmez. Çok pahalı. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Titanyum hafif kaçar arkadaşlar. Yani bu titanyum olsaydı iyi olurdu ama hafif kaçıyor. Hafif kaçıyor. Kalınlık bu olması gerekiyor. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu alan taramadan almak isteyen varsa arkadaşlar bana ulaşsın lütfen. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.